Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün elimde gördüğünüz mavi krakeri ve bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Biraz düşünelim, belki aklıma bir şeyler gelir. Hmm. Aa, aklıma bir şey geldi. Bence bu krakeri ateşte pişirmeliyiz. Bu krakeri kenara alıyorum ve şimdi ateşi getiriyorum. Evet, ateşimiz burada bayağı da sinirlenmiş. Evet, şimdi krakerimizi üzerine koyuyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Evet, krakerimiz pişti. Of, çok duman olmuş, çok duman. Şimdi krakerimizi alıyorum. Ateşimizi de kaldırayım buradan. Şimdi bunu biraz kesmek istiyorum. iki, üç. iki, üç. Kestim. Diğer parçalarını kenara alıyorum. Evet. O sırada küp haline aldılar. Şimdi biraz düzleştiriyorum. Evet, işte hazır.